Evet, herkese merhaba. Mükemmel bir hamsi bugün. Karadeniz hamsisi. Yine sarı kuyruk kıraça istavritimiz harika. Bilenler bilir Karadeniz mezgiti. Çinekopumuz var yine. Çipura. Deniz levreği. İri sarı kanatlar. İri çupra ve levrek. 7 tane 8 tane 1 kilo gelen sarı kanatlar burada. Norveç somonumuz var. Barbunumuz var. Karadeniz somon. Bugünkü karideslerimizi de hazırladık. Paketleniyor. Hamsi mükemmel. Karadeniz hamsisi. Atakancığım, karidesler burada. Geç kalma. Sarı kuyruk kıraça istavrit harika. Bu sarı kanatlar yetişene. Mükemmel hamsi. İri çinekop. Sarı kanat. 7 tane, 8 tane 1 kilo geliyor. Evet, herkesi bekliyoruz. Sokağa çıkma yasağında da açığız.